There was a time when resources seemed endless. But in 2030, the great energy crisis began. With hardly any resources left on our world, global powers created the World Space Agency to look beyond the Earth for answers. The answer was found in helium-3, a powerful isotope discovered in abundance on the moon. With it, humanity could satisfy its energy demand for decades to come. And so, in 2032, mankind colonized the moon. Spearheaded by the Lunar Council, the WSA constructed several permanent settlements to harvest and process helium-3. The resulting energy was transferred to Earth through a revolutionary energy network, the Microwave Power Transmission, or MPT.
Vay be.
For a time, all seemed well. Then, one fateful night in 2054, the lights went out. No energy.
Vay.
The MPT had gone offline, and communication with the lunar colonist was lost. Without earthly resources to launch a full-scale rescue mission to the moon, the World Space Agency was shut down permanently in 2055. But a small group of former WSA colonists refused to accept humanity's bleak future. Determined to discover the colony's fate and to restore the MPT, they've been preparing their mission in an abandoned desert launch facility. Now, in 2059, they are ready to launch an astronaut to the moon.
O da biziz galiba.
What awaits is unknown and unforeseeable, but the mission is clear. Deliver us the moon.
Vay. Bakalım nasıl bir seri olacak arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu yeni bir seri. Şu an ilk bölümü çekmek için buradayım. Oyuna Türkçe yama da koydum. Altyazıları falan rahatlıkla okursunuz diye. Umarım hoşunuza gider. Gideceğini öyle ümit ediyorum çünkü biraz güzel bir oyuna benziyor. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler.
Friends and family of the missing lunar colonists gather all around the world tonight in remembrance of the 2054 MPT blackout that resulted in a global power outage and the loss of contact with the lunar colonists.
İnsanlar artık üzülmüş yani.
The blackout caused global turmoil, which ultimately led to the closure of the World Space Agency 1 year later. In other news, the recent formation of the largest dust storm on record has prompted climatologists to reassess their forecast of the equatorial desert's growth rate.
Dünya gidici bir durumda.
As a result of the new storm, the desert could soon Cover 30% of the globe's landmass.
Çöller büyüyor. Oo.
Several governments have pledged support for refugees despite reports of nuclear shortages.
Çöller çok fazla. Dünyanın neredeyse yarısını kaplayacak kadar büyümüş.
The dust storm is expected to hit residential zones between the northern 49th and 50th latitude lines by late afternoon and pass over the World Space Agency's former MPT ground station in the Atyrau Desert.
Evet, şu an kontrol bizde. İnceleyelim. Bu neymiş?
Authorities have imposed a mandatory evacuation of the affected areas.
Ulan.
For countries north of the equatorial desert, temperatures are expected to be a mild 46 degrees Celsius.
Burada ne yazıyor ama o çok önemli ve benim şu an bir saniye.
This was Nicole Page with World News 1, September 16, 2059, wishing you a safe and happy day.
Hah. Fırlatma dizisi. Bir fırlatma dizisi. Bir saniye. Bakalım. Fırlatma dizisi 1. Nerede o 1? Geldi biri bul şimdi. Evet, şu tarafta 4'ün sağ fırlatma dizisi, tamam. Yörünge bilmem ne. Arka taraf simülasyonlarımız sırasında 1000 kere yaptınız. Bunu yapabileceğinizi biliyoruz. İyi şanslar. Büyük ihtimalle bize diyor bunu. Çünkü biz bu işlerle biz ilgileniyoruz.
We're ready to start the mission. Do you copy?
Kontroller birazcık değişik ya. Adam biraz hantal gibi. Evet, okuyalım. Cesur bir astronotaya gidiyor. Sistem gizemleri ortaya çıkarmak. Yolu ıssız ve zorlu olsa da insanlığı kurtarmak için azimli olması gerektiğini biliyor. Ulan hep ESC'ye gidiyor. Bizi mi diyor ya? Ben bir şey bilmiyorum. Buradan mı gideceğim? Açılmıyor. Nereden gideceğim? Yakınlaştır diyor. Ha. Mesela mikrodalga bilmem ne. Şimdi anladığım kadar, yani siz okursanız eğer, ya öf, hepsini ben açayım bir sizin için. Daha ne kadar yaklaştırabilirim? Evet, diğerleri okunmuyor. Sadece bu okunuyor. Şimdi aydan enerji alıp dünyaya veriyorlar. 2030 yılında dünyanın enerjisi bitmiş. Aydan enerji alıp dünyaya veriyorlar. Tek problem
Fortuna 1, are you reading me?
aydan gelen enerji bitti. Ya bitmedi daha doğrusu, kesildi. Kesildiği için biz de işte birkaç yıl sonra bir hareketlilik yapıp kendimiz, yani bizimle beraber sanırım bir grup Ay'a yerleşmeye, Ay'a gidiyoruz enerji tekrar aktif etmek için ya da ne oldu öğrenmek için.
Ground control to Fortuna 1, this is Claire. Please confirm radio contact.
Astro Tol. Hoş bulduk canım.
Radio contact confirmed. Make your way to the launch platform and prime the rocket for liftoff.
Evet.
We have to launch before the dust storm hits.
Fırlatma platformuna doğru ilerleyin ve roketi kalkış için hazırlayın. Fırlatma tesisine gidin. Okey. Kontroller birazcık değişik ya. Taptan çıkıyor filan. Oo. Kararmadan 5 yıl sonra.
There she is, the Taurus 5. It took us 4 years to get her ready for launch. But you need to hurry. The dust storm will hit this area in a few hours.
Öyle mi?
If we don't succeed now, the Fortuna mission
Will be over for good.
Tamam. Tamam, şimdi şunu... Aa, tarıyoruz şu an. Süper. Veri tabanını attı. İcat edilen EMT aydan yeryüzüne çanak antena ile güç aktardı. Bunu ne yapacağız? Neremize sokacağız bunu? Allah Allah. Ne yapacağız ki? Bir saniye. Şunu kullanabiliyor muyuz? Kullanamıyoruz. Büyük ihtimal direkt shift'le, tamam, koşuyorum. Büyük ihtimal direkt gideceğiz oraya. Bir saniye. Şurayı da bir... Allah Allah. Dünya düşünün. Tüm enerji ihtiyaçlarımız gece karşılandı. Yani böyle davar gibi kullanırsanız böyle olur yani arkadaşlar. O yüzden şu anki durumu anlatıyor birazcık da oyun. Hani İstanbul'da su yok filan. Buradan içeri giremiyoruz. Belki camdan girebilirim. Cam da kapalı tabii ki. Evet, biraz hantal bir karakter. Anıt. Bu bir anıtmış. Ya ben okumayı sevmiyorum. Okuyun diye bekliyorum birazcık. Okuyamayanlar zaten durdurup okumak isteyenler varsa eğer durdurup okuyabilirler. Basalım hemen. Ne oluyor ya? Bozuk değil mi? Ulan 4 yıldır düzeltiyorsunuz. Ulan insan bir kapıyı düzeltir ki ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ha, merdivenden çıkacağım. Yani 4 senedir roketi düzeltiyoruz dedi. Oğlum bir kapıya bak lan, kapı yamuk. Ha, bunda kapıyı açacağız sanırım. Açıldı. İnelim. İn lan. Evet. İndik. Hadi çalış be gülüm.
Good, I see you're on your way up to the facility.
Oyunun Unreal Engine 4 ile yapıldığı bence çok bariz.
The control center is located on the top floor.
Çünkü karakter hakikaten hantal.
There you can prime the rocket for launch.
Uğraşmamışlar bu çözüm için. Baksanıza tam bir robot gibi duruyor adam. Giysiden dolayı da değil bence, çünkü kontrolü ilk verdiğinde de böyleydi. Ama manzaralar çok güzel.
It's been 5 years since we last received a microwave power transmission from the lunar colony. At first, no one believed it would be possible to transmit energy from the moon back to Earth. But the WSA proved the skeptics wrong. Just like you will when you get the MPT back online.
Yani dünyayı kurtaran şirketi de gidip kapattırtmışlar abi. NASA'nın çakma versiyonu gibi bir şey işte bu da. Ha, fener açı süper.
1 2 3 4 hata. Al. Ne bileyim oğlum şifreni ben nereden bileceğim şifreyi peki? 35 48. Aynen. Güç kesilirse diye bilmem ne yapmış. 35 48. Şuraya hemen yazalım. 35 48. Tabii ki doğru canım. Bakalım burada girebileceğimiz bir açılıyor mu şu kapı? Açılmıyor. Şurası, şunu kaldırdı. Ulan güç kesildiyse bunlar nasıl çalışıyor ya? Bu kapılar nasıl açılıyor güç yok?
This building once functioned as part of the WSA, but it's been our home for many years now. I still can't believe you'll be leaving here for good soon.
Bina burada yaşıyormuşuz.
The desertification of this whole region won't take long after the storm passes through.
Ha. Bunları yiyemiyoruz. Tamam. Aa, dur şunu inceleyelim. Okuyalım hemen. Kararma. MPT'ye ne oldu? MPT'siz hayat. Kararmadan 5 yıl sonra. 1 yıl sonra. Arka taraf bilmem ne. Ha, dergi bu, pardon. Bu baskıda dünya ünlü bilim adamlarıyla MPT'nin çevrim dışı kalmasına neyin sebep olabileceğini, ay kolonilerine ne olacağını ve insanlığın nasıl ilerleyeceğini tartışmaya devam ediyoruz. Yani bizim nereye doğru gidiyoruz? Bu dünya nereye gidiyor onu tartışmışlar MPT'den güç kesilince. Anladığım kadarıyla. Şimdi şuraya tamam, o gerekmiyor büyük ihtimal orada kaldırdığım bir şey. Tamam, burası da açıldı, süper. Şunu bir inceleyebiliyor muyuz? Okuyalım. Araştırma tesis arka taraf. Huygens arızası 2048 anısına. Ha. Anısına mı, anısına mı acaba? Anısına, aynen. Çeviri biraz şey ama oyunu tamamen çevirmişler. 2048 anısına. Ha, pardon şu, tamam tamam. Aşağı inebiliyor muyum? İnebiliyorum galiba. Aa, durun bir saniye. Evet, şurayı okuyabilirsiniz. Tanıdık. Hatırlıyorum. Mesajlaşmışlar galiba. Evet, hatırladım. Tamam. Burada ne var? Burada etkileşimlik bir şey yok. Ha, şu var. 10 Haziran 2048 Huygens arızasında kaybedilenler. Arka taraf kim acaba? Arka tarafı merak ettim. O gün kaybettiğimiz kimseyi unutma. Herhalde okuldaki arka tarafı kastetmiyordur, sınıflardaki. Bir mantığı vardır onun arka tarafı.
Burada bir şey yok. Tamam. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şurası açıldı ama merdiven var. Nasıl geçeceğiz? Merdiveni iteceğiz mi acaba? Bir saniye şuradan bir ineyim. Bu merdivenin burada olması... Ha tamam. Hareket W sola doğru. Maşallah bizde de iyi güç varmış ha. Fener. Fener de çok sönük ya. Bu ne böyle? Şuradan bir yukarı çıkayım. Oh çok güzel, çok güzel. Tamam. Burası temiz. Bir şey yok. Hani okuyabileceğimiz konuya iyice hakim olabileceğimiz bir yer, bir broşür falan arıyorum ama burada yok gibi. Aynen, burada yok gibi.
Isolated three plausible causes for the MPT blackout.
3 sebebi olabilir.
One, the transmitter at Pearson Space Station.
Claire, there you are.
Verici.
Come on, we're celebrating in the other room. Everyone is looking for you.
I need to go over this one last time, Maria.
We've been over it before, multiple times.
Ulan dünya yanmış, bunlar kutlama yapıyor ya.
We're good.
Işık gitmiş, kutlama yapıyorlar.
Come, it's time to join the party.
It won't take long. I'll be right there.
A true Johansson. Once he set his mind to something, I could never convince him either. You are just as stubborn as your father.
Öf.
Probably the only thing we have in common.
Babasına çekmiş.
I just don't understand why he didn't restore the MPT connection. He invented the damn thing. And now it's just us. No one else is even trying. If we fail...
Remember what I told you. If it can be done, then we're going to do it. That's all we have to focus on. Go over your notes. Join us when you're ready.
All right. Causes of the blackout. Right. Secondly, it could be one of the network.
Abi ne kadar saçma bir şeydi ya. Görev günlüğümüz, araçlarımız, iletişim aygıtımız, tamam. Fenerimiz, okey. Astropol sanırım, bilmiyorum. Monolog. Ha tamam, şey gibi, yardımcı gibi bir şey. Tamam, bu da radarımız. Şu Oculus denen. Görev günlüğü. Roketi hazırlamak için kontrol merkezini bulun. Fesenko fırlatma tesisine gidin. Astronot kıyafetini giyin. Giydim astronot. Bir dakika. Veri kurtarma. Yapma be. Anlaşılmıyor.
Büyük ihtimal bu tamamen böyle de hani içim rahat etsin diye dinliyorum. Evet, hiçbir şey yok. Tertemiz. Şifreli aktarım. Bu da aynı mesaj. Tamam, bunlar yaptığımız şeyler. Evet, başka bir şey. Ne kadar sakin. Okuyalım. Mahkeme babası Isaac Johnson. Umarım Isaac'tir yani. Elizabeth Johnson. Christine Johnson. Tamam. Olmak görevlendirildi. Saygılarımızla Hakim Richard H. Ya da Edke, her neyse. Tara. Şunu bir tarayalım. Veri tabanında neler? Üniversiteden direkt ekibine seçilen Claire Johnson Fortuna görevi için Tarus 5 roketini tasarladı. Taras bilmem bir şey. Claire 2054 kararmasından sonra Ay'daki babasının ve kız kardeşinin durumunu ortaya çıkarmak için takıma katılmaya çok istekliydi. Kendi gönüllü yani. Gönüllü gibi bir şeydi. Dünden razı. Tamam, burasında bir şey yok. Hiçbir şey yok. Gidelim. Şunlara bakamıyoruz. Süper, gidelim.
Good. You're in the control center. Get the rocket ready to launch as fast as possible.
Tamam, yeniden başla. Çalıştır dayı. Ver gazı.
Calculating new storm ETA. Claire, we have a problem. The storm is approaching faster than expected. Way faster. Time's running out.
Ne yapayım ya? Ben kendim zıplayarak mı gideyim dayı?
Keep going, Fortuna. We've been working too long to give up now.
Vazgeçmeyelim. Niye vazgeçiyoruz? Sana vazgeç diyen mi var? İki yakıt vanasını da kapat diyor bana. Nereden bulacağım ben yakıt vanasını? Şuradan mı? Bu vana mı? Ha tamam. Anahtar abi bu. Vana değil ki. Bu bir. Allah Allah. İlk diğerini mi kapatacaktım? Tamam tamam. Kadın mıyız biz acaba ya? Kadın gibi bizim karakter. Tamam, bu değil. Burada başka bir şey yok. Şuradan çıkacağız büyük ihtimal. Tamam. Şu merdiven değil zaten. Şuradan çıkacağız dışarı. Dışarıda bir şey var sanırım. Aa evet, fırtına gelmiş. Şuna basmadan önce bir sağa sola bak ya da bas direkt.
Gel bakayım asansör. Açıl açıl açıl. Vakit yok, açıl. Basalım buna da. Farenin tuşu sadece sanırım yakınlaştırmaya yetiyor, o kadar. Başka bir işlevini görmedim şu ana kadar. Burada düğme var mı? Şu büyük ihtimal diğer vana dediği o anahtarı çevireceğiz. Burada bir şey yok. Şu kapı açılmıyor. Şuradan yukarı değil de şuradan şöyle, pardon, yukarı mı çıkacağım? Bu merdiven boşuna olamaz herhalde burada. Şuraya mı getireceğim merdiveni? İyi de buradan nasıl çıkacağız ki? Getirsem de. Bir düşünüyorum. Merdiven ne işe yarayabilir? Bir direkt çıkalım diyeceğim de nereye çıkacağız ki? Allah Allah. Merdivenle yemekhaneye çık diyor da. Abi yemekhane şey değil. Nerede yemekhane? Ulan yukarı bakıyorum da yemek... Burası zaten çıkılmayan bölüm. Bir dakika, çalışıyor. Yukarı mı götüreceğim beni? Ha tamam ya. Ben aşağı geri ineceğiz sandım. O yüzden basmadım. Dikkat etmemişim. Tamam. Süper. Buraya da gelelim. Ya abi zaten biz yukarıdan gelmedik mi? Ya ay kafasızım yemin ederim ya. Hay anasını. Tamam. Tamam geldik. Süper. Süper. Mükemmel. Tamam. Burası açılmıyor. Şimdi şu kapaklar açılıyor mu diyeceğim. Merdiven varsa yukarı çıkacağız. Aa da merdiven yani. Lan şuradan bir yere mi çıkacak diyeceğim de nereye çıkabilir ki bu? Şöyle bir bırakalım da bakalım. Şimdi şurası boş, dolu yani. Şöyle de dolu. Bu taraf da dolu. Bu taraf da dolu. Ulan full dolu burası. Allah Allah ya. Aha sıkıştım burada. Hah. Öf ya. Burada güç düğmesi falan da yok ki abi. Basalım da girelim bir yerlere. Şununla ilgili bir şey mi yapacağız acaba diyeceğim. Çok saçma. Tamam bunu bir al. Şimdi de bunu tutturmuyor.
Oğlum tutsana lan. Allah Allah ya. Hay arkadaş, şaka mısın ya? Hadi şuraya bir çevirelim. Şuraya sokalım bir diyeceğim de. Buraya soksak ne bunu? Şöyle bir saniye. Tamam, burada bırak. Arka taraftan çekeyim ben bunu. Şöyle bir ortalayalım. Tamam. İyi de hani bunu yaptım çünkü başka çıkabileceğimiz bir yer yok. Abi yer yok ya. Nereye gideceğim? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Büyük ihtimalle bu bölümlerin daha fazlası gelir. Yani ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Çünkü fena bir oyuna benzemiyor. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Başka ne diyeyim? Başka diyecek bir şey yok. Bye bye.